Kolay gelsin. Mağur Türel. 4649 numara. Yalnız rahatsız etmeyin. Ben de ailesine haber vermeye gidiyorum şimdi. Sağ olun. Aslan. Sen misin? Evet bayan. Ben. Rüyada mıyım? Yoksa gerçekten sen mi geldin? Rüyadasınız. Uyandınız sefer olmayacağım. demek bu? Ben artık ölü gibi bir şeyim bayan. Sizin için. Bir yere mi gidiyorsun? Sayılır. bilmiyorum. Ama karanlık bir yer. Yapma böyle. Üzme beni. Yanımda kalsın. Ben birini sevince... ...bana faydamdan çok zararım dokunuyor. Ben birini sevince... ...herkes ona düşman oluyor... Bana sevmek haram bayan. Beni hiç sevdiğini söylemedin. Sözlerinde ne önemi var? Bilmem. Yok mu? Canınız macun. <laughs> Benim de canım acıyor. Sizi böyle gördükçe... ...sizi bu hale getiren ben olduğunu düşündükçe canım açıyor. Can bu. Yanar. Sonra geçer ama. Geçer elbet. Haklısınız. diyor musun? Ben gidiyorum. Gitme. Gitme, kal burada. Beni burada istemezler bayan. Ben isterim. Ben isterim. Gerisi önemli değil ki. Biliyorum. Size defterimi getirdim. Burada. Arada okursunuz. Sen oku. Sen çok güzel okuyorsun. Benim gitmem lazım bayan. Gelmeyecek misin tekrar? Söz veremem. Ama denerim. Beni affedebilecek misin? Seni koruyamadım. Saçmalama. ただ大変お願いしま ...geçmiş olsun güzelim. Bir de kızımın yanına mı girdin? Kusura bakmayın. Ne diyor belirsiz adamlara bulaşmışsın. Bulaştım. Onların derdi sen neymiş? Kızım seni yüzünden vuruldu. Öyle. Allah benim belamı versin. Bir daha kızımın yanına bile yaklaşmayacaksın. Duydun mu? Yakarım seni. Yemin ediyorum yakarım seni. Ben de üzgünüm Aziz Bey. Git buradan. Benim de içim yanıyor. Hepsinin hesabını soracağım. Merak etmeyin. Ah oradan uzak dur. Duracağım. Veda etmeye geldim zaten. Alas bana.